Minecraft gerçekçi yer çekimine sahip olsa ne olurdu? Pekala, bu videoda gerçekçi fiziğin Minecraft'ta olan etkilerine bakacağız. Öncelikle gerçekçi fizikte yerleştirdiğiniz 10. blok yer çekiminden etkilenmeye başlar. Yani bu 10 bloktan daha uzun bir köprü yapacaksanız desteklere ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor. Aslında bu Minecraft'ta köprülerin daha gerçekçi ve daha iyi görünmesine yardımcı olabilir. Ama özellikle Bedwars'ta hızlı yol yapmayı sevenler için tam bir işkence olacaktır. Çünkü artık bunu yapamayacaklar. Aslında bu özellik Bedwars'ta Ender Pearl'süz merkeze ulaşmayı bile imkansız hale getirir. Gerçekçi fiziğin oyuna olan bir diğer etkisi ise yer çekiminden etkilenen blokların basamaklardan aşağı düşecek olmasıdır. Ne kadar üzücü olsa da Minecraft'ta yokuşlarımız yok. Yani o yüzden basamakların yokuş gibi davranması gayet mantıklı. Merdivenlerin örsleri bu şekilde kaydırabilmesine rağmen bizleri kaydıramaması biraz üzücü. Bu arada size o kadar örs gösterdikten sonra örslerin yeni fiziğinden bahsetsem güzel olur. Bildiğiniz gibi geçmişten beri bir ekinin üzerine örs düşürürseniz ekindense örs parçalanır. Yani doğruyu söylemek gerekirse 31 demir külçesinin bir çift tohum sayesinde parçalanması bana hep tuhaf gelmiştir. O yüzden bu yeni fiziğin örsleri daha güçlü hale getirmesi benim hoşuma gitti. Kafanıza örs düşmesi oldukça tehlikelidir. Ama bu yeni fizikle tüm bloklar örs gibi size etki edebilir ve bu bloğun size vereceği hasar düştüğü yüksekliğe bağlı olarak değişecektir. Yani artık birinin kafasına örs yerine toprak bile atabilirsiniz. Ve bu şu demek oluyor ki bir shulker'da artık 1728 ölümcül silah taşıyabilirsiniz. Ve örsün ne kadar maliyetli olduğu düşünülürse örs yerine toprak kullanabilmek oldukça tasarruf sağlıyor. Bu yeni fizikle birlikte camlar artık normal bloklardan daha farklı şekilde davranıyor. Çünkü bildiğiniz gibi normal cam fazla dayanıklı değildir ve yere düştüğünde kolay bir şekilde kırılabilir. Bu özellik camları her ne kadar diğer bloklardan daha özel yapsa da tam olarak eşsiz yapmıyor. Çünkü artık ağaç yaprakları da yere düştüğünde kolay bir şekilde kırılabiliyor. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta bir levhanın üzerine başka bir blok koyarsanız iki blok arasında böyle bir boşluk kalır. Ama artık yeni fizikle bu böyle olmuyor. Çünkü artık levhanın üzerine hangi bloğu koyarsanız koyun, blok aşağı düşecek ve levhayı yok edecektir. Ama doğruyu söylemek gerekirse bu da o kadar mantıklı değil. Neden bu kadar mantıklı olmadığını daha iyi bir şekilde anlatmama izin verin. Örneğin bir end taşı levhanın üzerine yaprak koyarsanız yaprak end taşı levhasını yok edecektir. Bildiğiniz gibi end taşı oyundaki en dayanıklı bloklardan biridir ve yaprak gibi dayanıksız bir blok tarafından bu şekilde yok edilebilmesi oldukça anlamsızdır. Yani bu fizikte daha önce yaprakların ne kadar kolay kırıldığını gördük. Bu arada gerçekçi fizik Minecraft'ta eklenseydi End'de köprü yaparak adadan adaya geçemezdik. Yani belki end taşları End'e özel bir taş olduğu için yerçekimden etkilenmeyebilir ama onun dışında kalan taşlarla End'de hiçbir türlü köprü yapamazdınız. Ama doğruyu söylemek gerekirse End'e sadece Elytra'yı almak için geldiğim için bu benim için pek bir sorun olmazdı. Normalde Minecraft'ta yere ip koyduktan sonra üstüne herhangi bir blok koyabilirsiniz. Ama bu da levhalarda olduğu gibi pek mantıklı değil. O yüzden gerçekçi Minecraft'ta ipler de levhalarla aynı kaderi paylaşır. Bu arada doğruyu söylemek gerekirse iplerin parçalanması levhaların parçalanmasından çok daha gerçekçi. Hazır iplerden bahsetmişken örümcek ağlarına değinmesem olmazdı. Ama ne yazık ki örümcek ağlarında pek bir değişim yok. Sadece artık tüm bloklar yerçekimden etkilendiği için artık tüm bloklar örümcek ağının içinden aşağı kayarken görebiliriz. Bildiğiniz gibi normalde Minecraft'ta yerçekimi olmadığı için bu tarz makineler yapmak oldukça kolay. Ama artık Minecraft'ın gerçekçi bir yerçekimine sahip olduğu düşünülürse bu makineyi yapmak istediğinizde başınıza bu gelecek. Ve bu hiç hoş bir şey değil. Çünkü bu tarz makinelerle Minecraft'ta birçok şey yapılıyor. Örnek gösterecek olursak otomatik çiftlikler, Asansörler vesaire gibi şeyler yapılıyor. Ve bu tarz şeylerin gerçekçi fizikte yapılamayacağını düşündüğümüzde Minecraft eski özgürlüğünü yitirmiş oluyor. Hazır bu tarz sistemlere değinmişken bu tarz sistemlerin olmazsa olmazı olan bal bloğu ve slime bloğuna değinmesem olmazdı. Gerçekçi fizikte slime blokları pistonlar tarafından normal bir blok gibi itilmez. Aksine dayanıksız oldukları için pistonlar tarafından itildiğinde parçalanırlar. Ama bu bal bloğunun başına gelenlerin yanında hiçbir şey. Çünkü bildiğiniz gibi bal blokları tam bir blok gibi görünse de aslında bir bloktan daha küçük bir alan kaplarlar. Ve bu da levhaların başına gelen şeyin bal bloklarının başına gelmesini de sağlar. Tuzak kapıları inşa ettiğiniz yapıların daha güzel görünmesini sağlayan bloklardan biridir. Ve doğru kullanmayı bilirseniz gerçekçi fizikte bu sizin için bir sorun olmaz. Ama yine de yanlışlıkla alttaki tuzak kapısını kapatırsanız üstteki tuzak kapıları sırayla kırılmaya başlayacaktır. Yani bu şekilde koyarsanız. Ama tüm kapıları diklemesine bir şekilde koyarsanız alttaki tuzak kapısını kapattığınızda sadece alttaki tuzak kapısı kırılacak ve yukarıdaki tuzak kapıları sırayla aşağı doğru inecektir. Tamamdır millet, size bu videoda Minecraft'ta gerçekçi fizik ve gerçekçi yerçekimi olsaydı ne olacağına dair bazı örnekler gösterdim. Umarım bunlar hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olabilir. Destek olmak için kanalımı hoşuna gidebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.